Merhabalar çalışkan ikilerim, ben Klasikhocacom nokta com'dan öğretmeniniz Hafize. Bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf Hayat Bilgisi ders kitabının tekrar zamanı bölümünde buluştuk. Hemen sorulara başlıyorum. Zaten iki sayfacık kısacık bir tekrar yapacağız. Birinci sorumuz ailenin önemini anlatan kısa bir metin yazmamızı istemiş. Hemen ailenin önemini anlatan kısa metnim şurada. Ailemiz zor zamanımızda bizi yalnız bırakmayan ve mutlu günümüzde yanımızda olan sıcak yuvamızdır. Ailemiz bize birlik ve beraberliği öğretir. Ailemiz bize sorumluluklarımızı öğretir ve geleceğe hazırlar şeklinde ben kısacık bir metin yazdım ve hemen ikinci soruya geçiyorum. Aşağıdaki örnek durumları nezaket ve görgü kurallarına uygun olacak şekilde tamamlamamızı istemiş. Hemen A şıkkıyla başlıyorum. Ailemle toplu taşıma aracında oturarak seyahat ederken yaşlı veya hamile birini görürsem yer veririm dedim arkadaşlar. Bu önemli. Hemen yardımcı olmak için onlara yer verdik. B şıkkı. Ailemizle gittiğimiz misafirlikte ikram zamanı geldiğinde ikramları hazırlayan kişiye elinize sağlık derim. Ya da şöyle de devam ettirebilirim. Elinize sağlık, çok güzel olmuş, teşekkür ederim de diyebilirim. C şıkkı. Okula giderken komşumuz ile karşılaşırsak komşumuza merhaba diyerek selam veririm. Halini hatırını da sorabilirim tabii ki. C şıkkı. Bir arkadaşımız kantin sırasında önümüze geçtiğinde ne yapıyorduk? Onu nazikçe uyarıyorduk arkadaşlar. Bu yaptığının doğru olmadığını ona söylüyorduk. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Günlük yaşamda üzerimize düşen görev ve sorumluluklarla ilgili ifadeleri eşleştirerek tamamlayalım. Boş bırakılan yuvarlak alanlara tamamladığımız ifadelerin numaralarını yazalım diyor. Hemen başlıyoruz A şıkkıyla. Su ve elektrik gibi kaynakları ne yapmayacaktık arkadaşlar? Tasarruflu kullanacaktık, boşa akıtmayacaktık, boşa kullanmayacaktık. Hemen tasarruflu kullanırım bulutundaki numarayı aldım. altıyı buraya yazdım. B şıkkına geçiyorum. Okulda derslerimizi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Dikkatlice dinlememiz lazım ki dersi derste öğreneceğiz. Hemen üç numaralı bulutun numarasını da buraya yazdım. C şıkkı. Odamızı ve eşyalarımızı ne yapmamız lazım? Temiz ve düzenli tutmamız lazım. Buraya da hemen bir yazdım ve Ç'ye geçtim. Çevremizdeki insanları rahatsız etmemek için ne yapacağız arkadaşlar? Gürültü yapmayacağız. Yüksek sesle gürültülü davranışlar sergilemeyeceğiz ki çevremizdeki insanları rahatsız etmeyelim. D şıkkı. Görev ve sorumluluklarımızı ne yapmamız lazım? Zamanında yapmamız lazım ve eksiksiz yapmamız lazım. Bu yüzden beşi de hemen buraya getirdim ve yazdım. Son E. Kantin ve market gibi yerlerde ne yapacağız arkadaşlar? Sıramıza uyacağız. Sıramızı bekleyeceğiz. Kimsenin önüne geçmeyeceğiz. Bu nazik olmayan bir davranıştı. Böylelikle arkadaşlar bu videonun da sonuna geldim. Kısacık bir video oldu. Tekrar zamanımızı sona sonuna getirdik. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakmanızı, hoşça kalmanızı ve kalple kalmanızı istiyorum. Hoşça kalın sevgili öğrencilerim.